Kardeşlerim, selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on altı on biri gösteriyor. Bugün biraz erken çıkabildik. Güzelce uykumuzu da aldık. Şimdi yürüyüşümüzü yapıp para kazandıran uygulamalardan bahsedeceğimiz bir videomuzla karşınızdayız. Bu videolarımıza boş muhabbetler videosu diyoruz dostlar. Boş boş muhabbet ediyoruz, tamam mı? Hem yürüyüşümüzü yapıyoruz hem de kullandığımız uygulamalara bakıyoruz. Sohbet ediyoruz. Havadan sudan muhabbet ediyoruz, tamam. Konsept şu, ilk defa denk geldiysen. İnternetten, yani online olarak, aslında internetten mi diyelim buna? Bu uygulamalarımız genelde internet istiyor yani. Yürüyerek, bunun çok çeşitli şeyleri de var. Ama biz, ben Move to Earn'leri seviyorum. Çünkü şöyle bir kolaylığı oluyor. Ben zaten yürüyorum ya. Bunu açıyorum. Arka planda diğer mesela şu da yürüyüş uygulamam. E bunu da aynı anda yapmış oluyorum kardeşim. Hazır bir kere yürüyorken neden bunları değerlendirmeyeyim diye diye daha çok Move to Earn'ler önüme düşüyor benim. Başka uygulamalar da var. İşte ne bileyim oyna kazanlar ya da play to earn'ler var. Ne bileyim bunun farklı konseptlerini yaptılar. İşte yakında herhalde shit to earn falan olacak. Tuvalette işte kakanı yaparak da kazan gibi bir şey. O kadar çok artık bu konsepti geliştiriyorlar ki. Ama mantık hep aynı. Giriyorsun uygulamaya, bir N F T alıyorsun. Örneğin bu uygulamamızdaki N F T'lerimiz ayakkabılar. Burada da ayakkabılar. Kimisinde mesela başka Walken oyunumuz var. Orada kedi. Başka bir oyunda eşek falan. Ne mesela, neyse işte. Ayakkabıyı alıyorsun. Ayakkabının yükseltmeleri var, doğurtmaları var, satması var, füzyonu var. Çok detaylı. Baştan sona bu uygulama başladığından beri içindeyiz. Zaman zaman kazanıyorsun, zaman zaman kaybediyorsun. Ekip bazen süreci iyi yönetiyor, bazen kötü yönetiyor falan. Böyle gidiyoruz, tamam. Şimdi Stepn'de bir de aklıma az önce şey geldi. Onu söyleyeyim, belki bir fikir olur size. Dostlar, e, mesela telefonu olan bir çocuğunuz olduğunu düşünelim. Eşiniz, çocuğunuz. Çocuğa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hem kriptoyla ilgili hem blockchain ağını öğrensin. Hem de kontrollü bir şekilde para kazanmayı fikrini elde etsin. Bir hesap açabilirsiniz. Mesela örneğin Stepn'de bir ayakkabı alıp çocuğa yürümesini sağlayabilirsiniz. Böylelikle çocuk hem bu kripto ağına, blockchain'e, böyle bir oyun olduğuna ve en önemlisi de bunu yürüyerek parasını kazanmak zorunda olduğunu bilmesi, dışarıya çıkıp bu enerjisini harcaması, çocuğa o verdiğiniz bütçeyi yönetmesi ve sonunda kendi kendine az da olsa ha bugün şu kadar para kazandım diyebilmesi, bu bütçeyi yönetmesi, ayakkabıyı satması falan. Tabii bunları beraber yaparsınız ilk zamanlar. Çocuğun yaşına göre de önemli. Bir ekonomi eğitimi gibi olabilir ve bu çocukların hoşuna gider diye düşünüyorum. Çünkü işte sana şu kadar para verdim al su sat gibi bir şey değil bu. O da yapılabilir de.
Oturduğu yerden kimseye bağlı olmadan, kimseyle muhatap olmadan bir parayı azar azar çevirebilir. Ha, şöyle yapabilirsiniz mesela, hadi oğlum kızım bir yürüyelim beraber, bugün enerjilerimizi harcayalım. Hem de muhabbet olur. Ne kadar kazandım bugün, ayakkabının seviyesini yükselttim falan gibi. Eşinize de olursa hadi çıkalım enerjilerimizi harcayalım diyebilirsiniz. Hem bir sinerji olur hem de çocuk, illaki çocuklarınız bu kripto ağına, blockchain'e, Bitcoin'e, token'e, bunlara girecek. Hayatına, bunlar çocukların hayatına girecek ya da öyle söyleyelim. En azından çocuk böyle bir sistemin olduğunun farkında olması, cüzdan oluşturacak, on iki kelimesi olacak, onları bilecek, güvenlik açısından önemli olduğunu bilecek, tokenin fiyatına bakmayı bilecek, grafikleri inceleyecek falan. Yani çocuklar bizden zaten çok daha ileride. Mantığını bir anlattığın zaman belki senden çok daha iyi fırsatlar görecek, kazanacak, yeri gelecek kaybedecek. Tabii onun bütçesini limitlemek lazım. Atıyorum mesela Superwalk'ta bir ayakkabı kaç para? yirmi dolar. altı yüz lira yapıyor. Şimdi altı yüz liraya çocuğa bir oyuncak alsan, bir şey abuk sabuk bir yerde harcasan gitti. Ama ver bunu günlük mesela üç enerjisi olur. on beş dakika yürüsün. Enerjisini harcadığını görsün. Hem dışarıya çıksın. Hem e, para kazandığını görsün. Az da olsa. E, onun hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi bizim kanalımız dostlar, bizi de tavsiye edebilirsiniz veya ne bileyim, o, sadece oyunu sen çocuğunla da, bu söylediğimi bizim kanalımızla ilgili değil yani. Kendin bu sistemi kurabilirsin. Ama bizim kanalımızı da çocuklarınıza, eşlerinize, annelerinize, büyüklerinize tavsiye edebilirsiniz. Az önce aklıma geldi. Oradan zaten bu fikir de aklıma geldi. Bir ağzından argo bir kelime çıktı. Böyle ayağım kaydı falan. Ee, sonra hemen böyle şey yaptım. Kendimi toparladım. Sanki videodaymışım gibi. Genelde yürüyüşlerde video yapıyorum ya. Ben öyle dikkat ediyorum yani. Ağzımdan argo. Normal hayatta da çok konuşmam ama bir küfür, işte ötekileştirici bir görüş, fikir, ıvır zıvır konular paylaşmıyorum. Tamam mı? Mesela geçen de bir arkadaşımız Twitter'dan abi şöyle bir güzel bir şey var, bunu paylaşır mısın demiş. Gerçekten de güzel bir konu yani. Sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey diyelim yani. Ne kadar çok duyulursa o kadar iyi. Zaten bizim çok bir takipçimiz yok da. Dostlar, o konulara girdiğimiz zaman her şeyi göndermemiz gerekir. Yani bugün bunu gönderdin, işte öbür gün onu niye göndermedin gibi falan. Ee, ben haber takip etmiyorum. Ee, siyaset takip etmiyorum. Güncel böyle sıkıntılı olaylar olur ya, işte o onu öldürdü, bu buna bir şey yaptı falan. Bunları zaten takip etmiyorum. Evde televizyon da yok.
Yani o haberleri takip edecek, işte hepsini paylaşabilecek ya da birini paylaş, birini paylaşmayacak. Hem vaktim yok, hem bilgim yok, hem de e, konsepti bu, bu hesapların konsepti bu abi. Yani o kendi kişisel hesabım olsa belki paylaşırsın orada. Buradaki adam bunu görsün yeter. Tabii ki güncel olaylar oluyor. Bizim de yani haber izlemesen de karşına gelen olaylar oluyor. Şehit oluyor, üzülüyorsun. Bir yangın oluyor, bir şeyler oluyor, felaket oluyor. Ee, onları ben buraya yansıtmıyorum. Tabii ki e, üzüldüğüm zamanlarda da bu paylaşımları belki yapıyorum. Ya işte şöyle büyük bir sorun var, sen bunları mı paylaşıyorsun demeye gerek yok. Çünkü evet biz de üzülüyoruz. Bizim de bir şeyimiz var yani. Ama bu hesap böyle bir hesap. Sadece bu oyunları, bu tip şeyleri paylaşıyoruz ki çocuğundan büyüğüne, her görüşünden insana bunlar ulaşsın. Çünkü bu kanalın konsepti bu. Onu da söylemiş olayım. Bunu neden açıkladım? Çünkü dediğim gibi küçükten büyüğe herkese davet edebilirsiniz. Kimse burada canı acımaz, canı sıkılmaz yani. Hocam amma boş muhabbet yaptın ya diyecek bizim eskiler. Biliyor zaten bizim konsepti de, benim fikirlerimi de, bu söylediklerimi de. Ama yeni çok kullanıcı geliyor dostlar. O yüzden bunu bir fikir olarak söyledim. Bunu da birçok kişi izlemeyebilir. Sık sık söyleyeyim ki böyle çocuklarınıza, tabii yaşları uyacak, kafası bunları alabilecek yaştaki çocuklardan bahsediyorum. Neyse, Stepn'de yürüyüşümü yaptım. Ee, bugün biraz az verdi. Erken yürüdüğüm için olabilir. dokuz buçuk G M T falan kazandım. Bir arkadaşımız demiş ki abi benim bile on iki enerjim var ya, senin yirmi olsun demiş. Geçen bir video yapmıştım ya. yirmiye tamamlamayı düşünüyorum falan diye. Dostlar siz de beni milyoner falan mı sandınız? Benim bile senden çok diyorsunuz. Tabii ki çok olabilir kardeşim. Biz de öyle kendi azıcık bütçemizle çeviriyoruz işte çarkı, tamam. Ama yirmi olabilir, evet. Alabiliriz yani. Ama şu da bir yöntem yani. Mesela ben şimdi altı tane alabilirim ama birer birer alayım diye düşünüyorum. Benim şeyim biraz bu yönümü pek sevmiyorum. Çünkü bir şeyi mesela almak için hemen alıyorum. O süreci yayamıyorum. Bunu yavaş yavaş öğrenmem lazım. Bir çok böyle şeyim ben. Hemen olsun istiyorum bir şey. Kriptoda, borsada, şurada burada bu tip bir insansanız para kaybetme riskiniz yüksek. O yüzden sakin olacağız. Bir tane alacağız. Bakıyorsun sen yukarıdan alıyorsun, tak aşağı inmiş. Keşke bekleseydim diyorsun sonra. Çıkabilir. Çıkarsa önemli değil. Almasan da olur. Ama daha ucuz neden almayasın? Neyse. Şimdi bir gen birleştirme yapalım. Ve sonra da Superwalk'ta birkaç haberimiz var. Ondan bahsedelim. Sonra da bitiririz yavaş yavaş. Walken var. Bir de piyasalara bakıyoruz. Ee, upgrade yapalım.
Neyimiz var? Bir luck yapalım mı? Her gün yapalım ve bu şekilde bitirelim bu gemleri diye düşündük. elli G S T harcayacağız. Hoppala ve de cuppala sihirli sözcüklerimiz. Ya bu da hep başarılı oluyor kardeşim. Ben bunlar başarısız olsun da konfortu yapayım diye başkalarıyla başlıyorum. Başka bir şey daha yapalım. Resilience'ları yapalım. Yukarıda paramız biraz var. Bak şimdi kırmızıyı yapacağım, vermeyecek. Efficiency yapalım. Hadi bakalım. Ha, bir tane kayıp. Bir tane daha kayıp etsek bence konfort daha garanti olur gibi. İki tane üst, üç tane üst üste aynısından vermez gibi düşünüyorum ama bu bir olasılık. elli kere de üst üste verebilir. Hatta bir video yapmıştım. on bir kere mi on iki kere mi? Onda da hep konfortları yakmıştım. Olumsuz gerçekleşmişti. Arka arkaya videosu var. Tamam, iki tane başarısız. Şimdi kırmızı deneyeceğim bakalım. Hadi bakalım. Hoppala ve de cuppala diyelim. Bir dakika. Şunu rainbow'unu kapatalım çünkü rainbow bir şeyden daha ucuza gidiyor. Aldık, güzel. Şimdi yukarıda onu da sattığımız zaman otuzlara falan gidiyor gem. seksen. Biraz da ana cüzdanımızda var G M T. Bir tane uncommon alıp on iki enerjiye çıkabiliriz değil mi? Artı bir enerji veriyor. on beş ayakkabıya çıkınca da on iki veriyordu. on beşe doğru çıkartırız ayakkabıları. Sonra da yavaş yavaş yirmiye doğru gideriz ama yirmi enerjiyi harcayabilir misin hocam diyorsanız yüz dakika yapıyor. bir saat kırk dakika. Biz mesela Superwalk'ta kaç dakikadır yürüyormuşuz? bir saat on sekiz. Zorlayabilir ama yirmi enerjimiz olsun. Bazen ikiye böleriz. Sabah akşam yürüyebiliriz. Hafta sonları genelde vaktimiz oluyor. O zamanlar harcarız. Bir de sanırım daha büyük bir kutu düşer yirmi enerjimiz olursa. Hatta bazen köpleyip yirmi beş de yapabiliriz onu. Ee, kutu düşürme günlerinde birleştiririz falan. G M T çok artarsa gerekirse adam tutarız kardeşim diyeceğim. Abartılı olacak. Ee, bol kalabalık aileler için dostlar şöyle de yapabilirsiniz. Çocuğa hesap açmak falan uğraşmak istemezseniz, e, kendiniz mesela bir hesap açtınız, çok enerjiniz var. Oğlum al şu telefonu bir markete git gel bakayım. Bir gitse gelse on beş yirmi dakikalık enerji harcasa yeter. Biraz sen yürürsün. Başka bir çocuk bir yere giderken ona verirsin falan. Bolca enerji böyle harcanabilir. Superwalk'ta enerjilerimi harcayabileceğimi bilsem yetmiş enerjiye dayayacağım. Bir de Gold Potion yapıştırırsın. Yarı yarıya yürüyüş zamanını azaltan enerji balonu diyelim ona. Onu da yapıştırdıktan sonra deli kazanç olur dostlar. bin beş yüz point alanlar var. O şeye bakıyor musunuz sıralamaya? bin beş yüz point alıyor hayvan herif. yedi yüz elliye falan denk gelse yarı yarıya falan bazen denk geliyor. Hadi yüzü de şeye gitse beş yüz altı yüz walk kazanıyor bu adam. Ona göre sen kazancını hesapla. Superwalk'ta bir etkinlik var. Videosunu yaptım. Bu videodan önce ya da sonra izleyiniz dostlar. Geçen yapmıştı ya yürüyüş etkinliği. Yürüyüşlerimizi paylaşacağız. Ha, onu daha paylaşmamışım. Şuradan Superwalk'un, e, nereden bulacağız? Şuradan buluruz ya. Super Walk.
Kardeşim hesaptan hiçbir şey alıntılamadık mı ya? Şu videosunu yaptım. Videoyu izleyince zaten anlayacaksınız. Geçen etkinliğine benziyor. beş tane, üç tane hashtag, iki tane hesabı etiketleyerek kelimelerle beraber yürüyüşlerini paylaşıyorsun. yirmi gün boyunca bir tane de form var. Oraya Twitter I D'ni, cüzdan adresini falan yapıştırıyorsun. Bu şekilde katılıyorsun. Sanırım geçen sefer bir arkadaşımız buradan bir şeyler kazanmıştı diye hatırlıyorum. Ödülleri iki bin dolar değerinde toplamda. Ee, ne kadar çok yürüdüğünü paylaşırsan katılacağın çekiliş havuzu o kadar artıyor. Kazanma şansın tabii değişiyor yani. Sonuçta kaç, bir çekiliş yapılacak ve kazanıp kazanmayacağım belli olacak. Bir de Gold Potion dediğim o, e, baloncuklardan da her hafta sonu çekiliş yapılacak bu etkinlik süresince. O videoyu izleyin ya, bunu fazla uzatmayayım, tamam. Basit bir etkinlik ama katılalım. Basit derken yani katılması kolay. Ödülü fena değil. bin beş yüz grant ödülü var. iki bin beş yüz bir de üç bin beş yüz mü ne, öyle bir şey. Evet. Başka? Zaten ben her gün yürüyorum ve her gün yürüyüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Çünkü çok soru geliyor. Abi ne kadar puan azal-, aldın? Ayakkabın nasıl? Kazancın nasıl falan. Her gün zaten paylaşıyorum. Sadece altına hashtagleri ekleyeceğiz, tamam. Birkaç tane etkinliğine katıldık. Bunun üç ayakkabılı vardı, beş ayakkabılı vardı. Benim de yine bir tane çek ayakkabı vereceğim bir çekilişimiz var. O da yirmi beşinde. Yine Twitter'dan bakabilirsiniz. Bir de, e, o ayakkabı çekilişini yaptıktan sonra ben bir ayakkabı daha vereceğim. Ve sanki ilerleyen günlerde de yine ayakkabı veririz gibi geliyor ya. yirmi dolar kaç para yapıyor? altı yüz lira yapıyor. Ekipten alırız. Gerekirse kendimiz biraz sıkarız. Yani biz de o kadar takır takır verecek kadar kazanmıyoruz da. Geçen etkinlikten bir ayakkabı kazanmıştık. Hani takımlı kat-, katıldık. beş kişiye kazandırdık. Biri de bendim. Onun hatırına iki tane verelim dedik. Böyle böyle küçük küçük ben kazandıkça illaki takipçilerime kazandırmak istiyorum yani. Bir kazanıyorsam iki veriyorum. Ne kadar yürüdük, ne kadar kazandık kardeşim burada. on beş enerji harcamışız, şurada gözüküyor. beş enerjim kalmış. beş dakikayla çarp yirmi beş dakika daha yürürsem bu enerji biter. Saat on sekizde de bir daha geliyor zaten. yirmi iki enerji var burada. Bir tanesi ayakkabının satılıkta olması lazım. yirmi dört epik olduğu için. Toplam ben ayakkabıları satıştan kaldırsam yirmi dört enerjim olur günlük. Çarpı beş hesaplayın işte süreyi. Dakika. Ee, gemlerimiz bayağı birikti. Sandıklarımız var. Sandık soran arkadaşımız vardı. Onun için ayrı bir video yapacağım. Birkaç tane bundan, birkaç tane de şundan açarız. Neler çıktığını görürsünüz. Mintleme yaptım dostlar. Kısa bir video. Yine bu videodan önce ha attım onu değil mi? Onun videosunu izlemediyseniz bir bakabilirsiniz. Ee, mintlemeyi baştan sona detaylı anlattığım bir video var. Ama burada da küçük bir maliyet hesabı yaptım. Ona da bir bakabilirsiniz. Onun sonucunu da size Twitter'dan atarım. altı saat sonra çıkıyor çünkü biliyorsunuz. Kaçta atmışız? on bir. Çıkmak üzeredir.
Ee, bakarsınız dostlar, nadir bir hayvan çıkar. Rare çıkabilir. Ee, Epic bile çıkabilir. Olasılıklar az ama mintlemenin, o yaptığım videoda hesaba bir bakabilirsiniz. Maliyeti kurtarıyor. Maliyeti kurtarıyorsa neden Walk'u Clay'a çevireyim? Bir de Walk'u Clay'a çevirirken de dikkat edin, fee ücreti falan da kesiyor. Hiç onlarla uğraşmadan ayakkabı oluşturursunuz. Ayakkabıyı satıp Clay'a dönüştürürsünüz. Hem de mintleme yaptığınız zaman title görevlerini de yapmış olursunuz dostlar. Title'ınız yükselir. Çünkü orada şartlar var. yirmi kere mintleme yap diyor mesela. Tamam. Superwalk böyle güzel bir uygulama. yüz yedi point almışız. Alacağımız point belli. bir nokta otuz bir dakikada bir nokta otuz alıyor benim ayakkabı. Onunla kaç enerjim varsa çarp. Tamam. Yani bir dakikayı beş ile çarpınca bir enerji oluyor. Yani bir otuz çarpı beş. altı buçuk mu yapıyor? altı buçuk demek ki ben bir enerjide kazanıyorum. altı buçuğu yirmi dört ile çarparsam benim kaç point alacağım belli. Ama kaç walk alacağım belli değil. O saat on sekizde o gün belli oluyor. Her gün değişiyor. Bazen çok veriyor, bazen az veriyor, tamam mı? Superwalk böyle. Güzel, hayatımıza bir renk kattığını söyleyebiliriz. Lan şurada bir şey daha yapalım ya. En son başarılı mı olmuştu? Yukarıda kaç paramız var? yüz seksen iki. Bunlara çok kendinizi kaptırmayın dostlar. Bazen çünkü arka arkaya şey verir. E, olumsuz verir ve zarar ettirebilir. Özellikle bak büyüklerde, e, büyük gemlerde bence yapmayın. Bakalım. Gördünüz mü? Bak, arka arkaya genelde sanki arka arkaya yapınca daha olumsuz gerçekleşiyor. Böyle her videomda bir iki tane yapınca genelde şey oluyordu. Bakalım bunda da vermeyecek mi? Pardon. Ne oluyor? Hadi kardeşim, yirmi üç tane var, tamam. Paramız mı yok? Allah Allah. Y S T'miz bitmiş. Ne zaman bitti ya? Sanki yüz küsür değil miydi bu az önce? Neyse, yapacak bir şey yok. Arka arkaya yapınca kaybederseniz bu sefer şey gibi oluyor. Ulan bu sefer gelir diye tekrar yapmaya devam ediyorsunuz. Ve zarar edebiliyoruz. Tamam, sen çık kardeşim hayatımızdan. Sen de çıkacağım mı? Geçen bunu böyle yapmışım ve atmışım arkaya. O yüzden atmayın dostlar. Atarsanız duraklamayı alır, yürüyüşünüz boşa gider. Böyle arkada duracak yani. Tamam. Walken bugün şey yapmış. Bir bildirim geldi. Canlı yayın hani geçenlerde de bir yapmıştı. Ee, tam uyuyordum ben de böyle. Uykum gelmiş falan. Bir açtım mı açtım. O bir bayan var. Çok boş muhabbet yapıyor. Çok sarmadı. Uyumuş kalmışım zaten sonra. Rankımız güncelliyor. Yani çok videolardan videolardan değil de şöyle güzel bir güncelleme gelirse şunu düzelttik, bunu düzelttik. Ben de size bilgi veririm. Şu an çok değişen bir şey yok. Ben P V P'leri yapıyorum. Rankımı onlarda korumaya çalışıyorum. Çok da önemsemiyorum açıkçası. Ee, bakacağız yani fiyatlara bir bakalım en azından. Taban fiyatı değişmiş mi? Bakarsınız ani bir yükseliş düşüş olur falan, değerlendirilebilir belki.
Legendary'ler beş binlerde. Sanki dört binlere kadar düşmüş müydü? Ben mi yanlış hatırlıyorum? dört yüz yirmi level sekizler falan çıkmış ortaya. Level altılar. Uncommon'lar. Level on uncommon'lar artık. Level on normaller de kalmamış herhalde. Füzyonlama etkinliğinde <laughs> gruba şöyle bir bakayım dedim. Ben de sanki öyle anladım. Yanlış anlamış mıyım bilmiyorum. O adam da öyle anlamış, yabancı birisi. Kardeşim diyor, hani ilk üçte e, kafanıza göre vermişsiniz diyor. Ben bunun için kaç, seksen tane mi doksan tane mi füzyonlama yaptım diyor. Ve adam kazanamamış. E, ekip de diyor ki ya ilk üç ne kadar çok yaptığına göre değişmez. Biz onu öyle duyurduk diyor. Saçma bir şey aslında. Ne kadar çok yaparsan şansın o kadar artıyor demek. Yani adam doksan tane yapmış. Bir sürü para harcamış kardeşim. Neyse ne ya, işte Walken'ın böyle sıkıntıları var. Rankımız hala on. Güzel. Biz bir tane füzyon yaptık. Onu da görevimiz olduğu için yaptık zaten. Şurada. İyi, on gün bizi idare eder. En kötü ihtimalle böyle füzyonlaya füzyonlaya elimizdekileri azaltacağız yani. Yapacak bir şey yok. Onlar da N F T'ye dönüşmüyor füzyonladıklarımız. E bir de onları şey yaparsak yapmayız. Yarışmalara göndeririz. Piyasa düzelirse, kurtaracak bir seviye gelirse, bir güncelleme gelirse o zaman bakarız ya. Şu an bu durum böyle. Walken'ın fiyatına bir bakalım. Başka yapacağımız bir şey yok. Tamam, geç. Telegram'ı da kapattık. Telegram ve Twitter'dan takip edin dostlar. Attığımız tweetler, bildirimler. Bak çekiliş, Superwalk çok çekiliş yapıyor. Bir tane ayakkabı kazansan yirmi dolar. Ayakkabıları satmayın. yirmi doları bir kere de harcarsanız bir şey değil. Verin çocuğunuza, eşinize, kendinize bir hesap açın. Ee, ve bu çekilişlere katılın. Bizim yaptıklarımıza katılın. Daha büyük çekilişler oluyor. Bunu, bunu geçim şeyi haline getiren insanlar var. Bütün çekilişleri kovalıyor. Twitter hesabınızı aktif kullanın dostlar. Tweetleri beğenin. Sadece bizimki için demiyorum. Retweet edin, cevap yazın. Herhangi bir şey olabilir. Bol bol e, gönderi yapın. Herhangi bir konuda ya. İlla ki ilgi duyduğunuz bir konu vardır. E, bunlar şeyi çok etkiliyor. Hesabınızın mesela yaşı, ne kadar önce açılmış olduğu, resimli olması, açıklama yazısının olması, beğeni sayısı, retweet sayısı, bunları robotlarla filtreliyorlar adamlar. Çünkü bilgisayarda oluşturulmuş sırf çekiliş için açılan hesaplar var. Adamlar bunları engellemek istiyor. O yüzden sizi de arada filtreliyorlar, gidiyorsun. Son otuz ayda elli tane tweet atmış olmak diyor mesela. Sen bunu çok kolay yapabilirsin. Neyi takip ediyorsun mesela? Kripto. Güzel proje yaz geç mesela. Ka- çekiliş mi var? Katıldık yaz geç. Beğen, retweet et. Tamam, bunlar basit şeyler. Bir dakikanızı bile almaz. G S T'miz sıfır on bir. G M T'miz otuzun altına düşmüş. Ne oluyor kardeşim? Aurora sıfır yetmiş yedilerde. Aurora iyi direndi. Bakalım ne yapacak. Walken fiyat olarak da kötü bir yerde bence. altmış üç.
Clay yirmilerde. Clay gelecek vaat ediyor gibi dostlar ya. Bizim oyunumuz da daha çok gündemimize girdi ama ben sevdim Clay'ı ve biraz da elimizde var. Oyun içerisinde o kazandıklarımızı, aldıklarımızı, sattıklarımızı, benim bir sürü normal ayakkabılar vardı. E, sattım onları. Sonra da Clay olarak çektim kripto borsamıza. Çünkü biliyorum oyun içerisinde kalırsa yine harcayacağım onları, ya ayakkabı alacağım ya bir şey yapacağım. O yüzden dışarıya attım onları. Dışarıda duruyorlar. Evet. Şurada ekstrem bir hareket var mı? T I A da güzel gidiyor. Her zaman pozitif yani baktığın zaman. Ee, burada çok ekstrem bir hareket yok. Arbitrum ikilerden hatta iki otuzlara kadar çıkmıştı. Biraz salmış ama uzun vade tut-, tutacaklarımdan benim biraz elimde var. Dolar otuz ellilerde. Dolarla ilgili fikrimi söylemiştim. Şu an maaşınız, yani zamlardan önceki maaşınız dolar olarak ne kadarsa bence kısa süre sonra işte seçimlere kadar belki frenliyor olabilirler. Kısa sürede bu bunu yakalayacaktır diye düşünüyorum. Maaşınız atıyorum bin dolar otuz bin lira mı? Zamdan önce, zamdan sonra da işte kırk bin lira oldu diyelim maaşınız. Eh, bin dolar yine kırk olacak gibi düşünebilirsiniz. Düz mantık. Bu benim fikrim tabii. Yanlış da olabilir. Keşke yanlış olsa da dolar yerinde saysa, hatta aşağı gitse, yani bizim zararımız falan önemli değil. Keşke paramızın alım gücü artsa ama dostlar gerçeklere bakıyoruz. Yani siz şöyle düşünmeyin. Eskiden bir ara şöyle bir muhabbet vardı. Ya işte dolar alarak ülkeye zarar vermeyin falan. Sizin aldığınız üç, beş, elli, yüz bin dolarla bir şey olmaz. Bu bir ülke politikası olarak bir şeyler yapılırsa olabilir. Tamam. O yüzden siz günün sonunda sadece kendi bütçenize bakacaksınız. Bu kadar basit. Sterlin biraz salmış gibi. otuz sekizi bayağı geçti, gidiyordu kırka doğru. Do-, ıı, İstanbul borsası sekiz binlerde sürtünüyor. Bakalım ne olacak. Altında olduğu yere iki bin ile iki bin elli arası dolaşıyor. yirmi üç dakikalık bir video yaptık kardeşlerim. Geçen üç dakikalık videomuzdan sonra abi yarım saat olsun falan demiştiniz. Eh, içeriğin durumuna göre istesek bir saatte yaparız. Ramazan'da ne yapıyorduk be dostlar? Yine Ramazan'da belki zaman geçsin diye sekiz saatlik <laughs> videolar yapabiliriz. Birazcık detaylara girince konu uzuyor zaten. Superwalk'ta etkinlikler var. Stepn'de bak gem birleştirme yaptık falan. Böyle e, etkinliklere katıldıkça, birazcık detaya girdikçe konu konuyu açıyor ve böyle bir e, sürece doğru geliyoruz. Dostlar bugün cuma. Hafta sonu geliyor. Şöyle kendinizi keyiflendirecek bir şey yapın. Bir şey planlayın mesela. Ulan hafta sonu gelsin şunu yapacağım. İnsan böyle olunca bir karşıya küçük bir hedef bile koysa, pozitif, canının hoş sevdiği, hoşunuza giden bir şey koyduğunuz zaman bir motive oluyorsunuz. Ulan o gün gelecek işte şöyle yapayım böyle yapayım gibi. Güzel bir e, etkinlikle hafta sonunu süslemek, ne bileyim bir ayı süslemek, yılı süslemek, ömrünüzü süslemek. Yani bir kere geldik. Mutlu olmak amacımız. Bu oyunlar, paralar, günlük yaşantılar bizim için şey gibi ya böyle hani Super Mario'da bir bölüm atlıyorsun ya, çok seviniyorsun, sonra daha zor bir bölüm geliyor falan.
Böyle böyle atlaya atlaya gideceğiz bakalım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.